Hopitipler!
Aha! Ay!
Oba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden üzgünsün Oba?
Çünkü çok üşüdüm. Gelirken kartopu yapmak istedim ama kara her dokunduğumda ellerim çok üşüdü.
Bunun çok basit bir çözümü var Oba.
Nedir?
Eldiven takacaksın. Eldivenler bu yüzden var. Kara dokunduğunda ellerin üşümesin diye.
Bak bizim eldivenlerimiz var. O yüzden ellerimiz üşümüyor.
Aa, gerçekten mi? O zaman ben de eldiven alıp hemen geliyorum.
Ay!
Hı? Hı hı. Teşekkürler arkadaşlar. Artık ellerim üşümüyor.
O zaman hadi kar topu oynayalım. Ay!
Hey, merhaba.
Merhaba.
Benim adım Tiki. Bunlar da arkadaşlarım Oba ve Domi. Senin adın ne?
Benim adım Pingu. Çok memnun oldum arkadaşlar. Ne yapıyorsun Pingu? Kardan adam.
Kardan adam mı?
Evet ama tek başına yapmak çok zor.
Hmm, kardan adamın nasıl yapıldığını bize anlatırsan biz sana yardımcı olabiliriz.
Evet. Hep birlikte yaparız.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Kardan adam için bize neler gerekli? İlk önce bol bol kar. <laughs> Kardan adam için büyük kar topları birleştirmemiz gerekiyor. Sonrasında kolları için bize ağaç dalları gerekli. Burnu için bir havuç ve gözleri için küçük siyah taşlar.
Ağaç dallarını parkta bulabiliriz.
Siyah taşları her yerde bulabiliriz.
Havucu nereden bulacağız?
Bahçede mutlaka havuç vardır.
E hadi o zaman büyük kar topunu ittirelim.
Kar topu yuvarlanıp gitti. Şimdi ne yapacağız peki?
Bence siz topu yeniden yapın.
Peki siz de diğer malzemeleri bulun.
Kollarını takalım. Burnu. İki tane göz. Ve ağzı. Çok güzel oldu.
Harika.
Bunu ben tek başıma yapamazdım. Olsun, beraber yaptık ve çok eğlendik. Bunu eve nasıl götürebilirim ki?
Eve mi götüreceksin?
Hı hı, evet.
Ama onu eve götürürsen sıcakta erir.
Nasıl? Kar sıcakta erir. Soğuk bir yerde durması gerek. O zaman burada kalsın.
En azından güneş çıkana kadar.
<laughs> Bu arada gelirken parkın girişinde bir araba gördüm. O sizin mi acaba?
Evet, o bizim yardımcımız Robosiro.
Robot mu?
Evet ama rica ettiğimizde arabaya dönüşüyor.
Başka şeylere de dönüşebiliyor mu? Mesela? Mesela bir kıza.
Kızak mı?
Evet, karda kaymak için.
Bence bunu bir deneyebiliriz. Robosiro, acaba kıza dönüşebilir misin lütfen?
Evet, kar üzerinde kaymak istiyoruz.
Hey!